Herkese selamlar. Akbank mobil uygulamayı indiriyorsunuz ve kaydınızı tamamlıyorsunuz. Daha sonra bakın şu yukarıda ne diyor? Davet kodunla Akbanklı olanlar sana bin T L çift para kazandırabilir diyor. Hemen keşfet diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Burada zaten aşağıda size bir kod veriyor. Bu kodu insanlarla paylaşarak onların da bu uygulamayı indirip üye olmasını sağlıyorsunuz ve iki yüz T L kazanıyorsunuz ve ayın otuz birine kadar, yani onuncu ayın otuz birine kadar kişileri davet edebiliyorsunuz. beş kişiyi davet edip bin T L'nizi kazanıyorsunuz. Sistem bu şekilde. Davet linkini ve kodu aşağıda sizinle paylaşacağım. Direkt oradan tıklayıp size verdiğim kodu girerek kaydolurken bu kodu girmeniz gerekiyor. Üye olup kişilerinizi davet edebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Abone olmayı unutmayın.